Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta modern ve yapması birazcık basit olan, çok da zor olmayan bir ev göstereceğim. Öncelikle lazım olan ilk şey meşe tahta. Meşe tahtalardan dörde on beşlik bir kalıp çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört buraya ve on beş tane sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, on beş tane saydık. dört tane buraya. bir, iki, üç, dört ve on beş tane de geriye. İçini dolduruyoruz. Ve düzgün ku-, e, kuvars bloğu ile dışarıya bir tane çıkarıyoruz. Böyle çapraz olacak şekilde. Ve dışından bir şerit olarak çekiyoruz. Bunu yaptıktan sonra içini dolduruyoruz. İçini doldurduktan sonra kenarlardan üç blok yukarı çıkıyoruz. bir, iki ve üç. Bu şekilde üç blok duvar yapıyoruz.
Let's be honest for a second.
Karşıya da aynı şekilde yapacağız.
Over your head, babe. 'Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you.
Ve kenarları kapatıyoruz. Kısa olan kenarları kapatacağız sadece. Ve üstünü kapatacağız.
Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry.
Bu şekilde üstünü de kapattıktan sonra elimize gri beton alıyoruz. Ve sağdan sola doğru altı tane sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıncıyı deliyoruz. iki tane boşluk bırakıyoruz. iki tane boşluk bırakıyoruz. bir, iki ve üçüncüyü de deliyoruz. Altına da aynısını yapıyoruz. Ve bu şekilde iki tane alta koyuyoruz. Böyle dört blok olacak şekilde. Arada iki boşluk.
Don't need you here to say
Aynısını karşıya da yapıyoruz. Tam karşısına yaparsanız sıkıntı olmaz.
leave me, then just do it. Don't Take it slow, don't be gentle. No, I just gotta
Ve bu blokları yukarıya doğru yükseltiyoruz.
just do it.
Yukarıya bir blok fazladan çıkartıyoruz. Beyaza göre bir blok fazla. Ve yukarıdan bunları birleştiriyoruz. Bu şekilde yukarıdan birleştirdik. Daha sonra elimize kuvars basamak alıyoruz. Ve böyle kendimize bir merdiven yapıyoruz. Bu merdivenin şekli tamamen size kalmış. İsterseniz böyle bırakın. İsterseniz buraları uzatın. Bunlar tamamen size kalmış. Ben burada böyle uzattım biraz. Elimize end çubuğunu alıyoruz. Buralara koy-, koyuyoruz iki tane. Işık olması için gece, gece güzel gözüküyor. Ardından, e, buradaki kuvar, e, kuvars bloğunu kırıyoruz. Elimize deniz feneri alıyoruz. Ve meşe basınç plakası, ardından meşe kapı. Buralara deniz feneri, üzerine meşe basınç plakası ve meşe kapı. Bu şekilde bir kapı yapmış olduk. Karşıya da aynı şekilde kapı koyuyoruz. Kapıdan girdiğimizde sola dönüyoruz ve gri betonun hemen yanına, çaprazına meşe tahta koyuyoruz. Dört tane. Bu şekilde olacak. Ardından ince cam alıyoruz ve kenarları kapatıyoruz. Bu kenarı da kapatalım. Burayı da aynı şekilde. Bu şekilde camla buraları kapattıktan sonra elimize kuvars basamak alıyoruz. Dört tane koyuyoruz. Buraya da dört tane. Ardından bu orta ikiliyi deliyoruz. Ve beyaz flama koyuyoruz. <clears throat> İki tane koyduktan sonra kuvars basamak. E, pardon merdiven. Kuvars merdiven alıyoruz. Ve üzerlerine koyuyoruz. Ardından buraya iki tane yatak. Bu yatak rengi tamamen size kalmış. Ve burayı kapatıyoruz. Bu şekilde yatağımız oldu. Ardından elimize ladin tuzak kapısı alıyoruz. Ve kendimize burada bir masa yapıyoruz.
<clears throat> Gördüğünüz gibi bir masamız oldu. Buraya kuvars merdivenden bir sandalye yapabiliriz kendimize. Burayı tekrardan koyalım. Ee, buralara, şu uçlara birer tane daha kuvars basamak ve üzerine de end çubuğu koyacağız. Şu şekilde ışık olması için. Ortaya da tablo koyabiliriz. Buraya da bir adet tablo. Bu yeterli. Bunun dışında elimize meşale alıyoruz. Sandık ve fırınlar. Normal fırın, duman fırını ve maden fırını. Bunun dışında basam, e, merdiven burada kalıyor. Kamp ateşi ve masaları alıyoruz. Çalışma masası ve büyü masası. Buralara meşale koyuyoruz. Kapıların her iki yanına. Altlarına sandık. Ve bize şimdi meşaleden sonra kuvars basamak lazım. Kuvars basamak. Basamakla orta ikiliye koyuyoruz. Ve sandıkların yanına koyuyoruz. Orta ikilinin yanına çalışma masası, her iki yanına. Ve buradaki e, kuvars basamağın yanına da büyü masası koyuyoruz. Ardından burayı deliyoruz. Komple arada kalan boşluğu deliyoruz. Uçlara kamp ateşi koyuyoruz. Ortalara da kuvars merdiven koyuyoruz. Bu şekilde. Merdivenlerin üzerinde de fırın. Gördüğünüz gibi burada fırınlarımız, kamp ateşleri, basamaklar. Ardından yeniden end çubuğu e, ve basınç plakası alalım. Basınç plakası tamamen süs olacak bu durumda. Bu şekilde. Tamamen süs amaçlı. İçerisi bu şekilde. Dışarısı da bu şekilde. Bir de gece görelim evimizi. Gece de bu şekilde. Gayet şık ve güzel gözüküyor.
İçeriye girelim. Basamaklar, merdiven değil bunlar, basamak. End çubukları, deniz feneri, basınç plakası, kapı, büyü masası, sandık. Bunlar da basamak. Fırınlar, çalışma masaları, end çubuğu ve basınç plakası. Ardından buraya tuzaktan kendimize bir masa yaptık. Burada bir sandalyemiz var ve yatak. Bu kadar. Bu şekilde. Ee, bu evin tek bir sıkıntısı var ve giremiyorsunuz. Eğilerek girmek zorundasınız. Normal yürüyerek buraya girilmiyor. O da evin küçük olmasından kaynaklı. İstiyorsanız bir sonraki videolarda daha büyük evler yapılabilir. Bu videoluk bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.